Ebu Hureyre kendi durumunu anlatırken der ki, mümin kardeşlerim benim çok hadis rivayet ettiğimden şikayet ederler. Sanki bu Devs'in arslanı hadisler uyduruyor, öyle gelir onlara. Katiyen ve katibeten. Çok muhacir kardeşlerimiz çarşıda, pazarda ticaret yaparlardı. Ansar kardeşlerimiz de tarlalarında eker ve biçerlerdi. Ben ve emsalim bir kısım kimseler, kaç günde kim bilir, bir lokma bir şey bulur karnımızı doyurur da Resul-i Ekrem'den istifade yollarını araştırırdık diyor. Nice defa bayıldım düştüm. Kendi durumunu başka zaman anlatırken şöyledir. Onu görenler anlatıyorlar. Said İbni Müseyyep tabiinin imamı, damadıdır onun. Ketenden bir entari sırtına takmış. Şöyle Yasemenlikte reftare gezer gibi salına salına bir dolaştım. Sonra da kendi kendine bak bak Ebu Hureyre dedi. Ne çalın böyle dedi. Çocuklar bayıldın diye başına bastığı günü unuttun galiba. Açlığından Ebu Hüreyre'nin saraları tuttu diye başına basarlardı. Kimse bu halini anlamazdı da ya Cafer İbni Ebi Talip veya Fahri Kainat Efendimiz oradan geçerken ya Ebu Hureyre gel derdi. Kalkar arkasına takılır giderdin. Kaç defa Fahri Kainat Efendimizin evine girdin. Kaç defa orada onun ikram ettiği sütü içtin de karnını doyurdun. Ebu Hureyre başka türlü olamazdı. Başka türlü olamazdı zira din ve dünyanın kıyamını bunda görüyordu. Cihada iştirak meselesi bahis mevzu olunca da askerin önünde koşardı Ebu Hureyre. Ebu Lübabe de askerin önünde koşardı. Daha nice fukarayı sabirin askerin önünde koşardı. Ayet-i kerime bunlar münasebetiyle nazil oldu. Ben bunlardan yüzün üstünde insan bilirim ki der. Namazda ayağa kalktıkları zaman elleriyle arkalarını kapatırlardı. Ve rükûa giderken avret yerleri açılmasın diye yine elleriyle ince peştemallarını tutarlardı. Yurt, yuva, evladı, iyal, mal, menal her şey terk edilmiş. Allah ve Resulullah için hicret yapılmış, oraya gelmişlerdi. Fahri Kainat Efendimizin eline geçen bir şey, daha eline temas eder etmez rüzgara maruz gibi uçar onlara giderdi de yine yetmezdi. Eline geçen her şey gidiverirdi de yine yetmezdi. Kendi dayanır, günlerce aç susuz kalır. Sinesine taş bağlardı. Fakat onların açlığına dayanamazdı. Onların dununda bir hayat yaşardı. Onların açlığına dayanamazdı. Söz sözü açardı.
Ebu Hureyre ile sultanı, çok defa Buhari ve Müslim'de ondan bahsederken Halilim der. Dostum bana şöyle dedi der. Dostun da payidar olsun, sen de payidar ol. Dostumun yanına girdim der. Dostumla şunu konuştum der. Bunları derken nasıl derin bir inkisar içindedir Ebu Hureyre. Resul-i Ekrem'den iftirakın ve hicranın ateşi ciğerini yakmakta, yaktıkça yakıp tüketmektedir. Girdim, namaz kılıyordu. Teklifsiz, tekellüfsüz insandı. Kapıyı vurmadan bulunduğu yere dalıverirdi Ebu Hureyre. Allah Resulü iltifat buyurur, ya Ebu Hirre derdi, kedi babası derdi ona. O bu iltifattan hoşlanırdı. Ebu Hüreyre'nin adını kimse bilmiyor. Ona 10 tane ad söylüyorlar. Zira başka adla kendisine hitap edilmesini istemiyordu. Allah Resulü ona Ebu Hir, Ebu Hirre, Ebu Hureyre demişti. Beni böyle çağırın diyordu. Fahri Kainat Efendimiz kıvrım kıvrım büküle büküle namaz kılıyordu. Selam verdi. Hasta mısın ya Resulallah dedim. Niçin oturarak namaz kılıyorsun? El-cu ya Ebu Hureyre dedi. Açlık ya Ebu Hureyre. Ayaklarımın bağı çözüldü. Ayağa kalkamadım. Gözyaşlarımı tutamadım. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Bana dedi ki ağlama ya Ebu Hureyre. Ağlama. Kıyamet gününde azabın hafifi açlara gelecektir. Dünyada irade ve ihtiyarıyla kendisini bu hale getirenler azab-ı elimde masum ve mahfuz kalacaktır. Halilim dediği zatı nasıl görmüştü? Dostum dediği zattan neler kendisine aksetmişti? Ebu Hureyre başka türlü olamazdı. 400 arkadaşı da başka türlü olamazdı. Bunlar öyle bilenmiş kimselerdi ki, dini mübin İslam'a hizmet için imkan arıyorlardı. Fakat elde avuçta etekte bir şey yoktu. Binecekleri atın sırtına vuracakları eğer yoktu. Atın terkisine bağlayacakları, heybeye koyacakları bir parça ekmek yoktu. İçinde sularını taşıyacakları matara yoktu. Geliyorlardı da Fahri Kainat Efendimiz'e. Bize de bir imkan ya Resulallah. Vallahi la ecidu ma hamilukum aleyh. Size ihsan edeceğim bir şey yok. Elimde bir şey yok ki vereyim. Tevallav ve a'yunuhum tefidu mined-demi hazenen alla yecidu ma yunfikun. Sonra dönüp kenarda hazin hazin ve derinden derine, içten içe ağlayıp duruyorlardı, iştirak edemedik diye.